Muhterem kardeşlerim, Enfal Sure-i Celilesinde İnnemel mü'minûne izâ zükirallahu vecilet kulubuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn buyuruyor. Enfal daha Türkçesi ganimetlerle ilgili ayet-i kerime bu. Bunun başında yes'elûneke anil enfal diye başlıyor. Savaş sonunda elde edilen bazen yenilgi olabildiği gibi Peygamberimizin hayatında mesela Uhud'da olduğu gibi, Bedir gibi veyahut da Hayber fethi gibi zaman dilimlerinde de ganimetler meydana geliyor. Peki bu ganimetler konusunda Allahu Teala diyor ki ganimetleri taksim etme hakkını ve yetkisini Allahu Teala Peygamberimize veriyor. İşin ilginç bir tarafı var. Mesela diyelim ki Huneyn'de çok ciddi manada bir ganimet elde ediliyor. Huneyn seferi sonucunda Peygamberimiz Cirane'de bu ganimetleri dağıtıyor. İşin ilginç bir tarafı var. Bu ganimetlerin daha çok Mekkeli Müslüman olan, yeni Müslüman olan insanlara veriyor Peygamberimiz. Ensar'a bir şey vermiyor. İşte onun üzerine bazıları diyorlar ki işte Peygamberimiz işte arkadaşlarını, eski dostlarını buldu, bizi ihmal etti falan gibilerden. Ama bazıları da bu ayeti kerime gereğince diyorlar ki Peygamberimizin böyle yapmasında onun bildiği bir şey var. Ne o? İnsanların kalplerini, gönüllerini İslam'a ısındırmak istiyor. Eski düşmanlıkları bitirip yeni bir sayfa açıp ve bunun üzerinden gitmek istiyor diyor. Peki biz diyorlar aslında ganimet elde etmek için yola çıkmadık savaşlarda. Yani evet biz Allahu Teala'nın rızasını kazanmak için çıktık diyorlar. Öyle olunca da işte bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki Allahu Teala bu durum karşısında insanların bir kısmının imanlarının ziyadeleştiğini belirtiyor. Evet. Şimdi Ramazan ayı içerisinde inancımızın artmasını hissedebilir miyiz diye soracak olursanız nasıl bir cevap verirsiniz? Nasıl bir anlayış içerisinde olabilirsiniz diye sorsanız, imanınız artıyor mu, eksiliyor mu? Veya güçleniyor mu diye soracak olursanız, Ramazan ayında bazı şeylerden etkilenmekte büyük yarar ve fayda var. Ama bunun için birazcık dikkatli bakmak lazım geliyor. Biraz böyle gözün gördüğünü gönlümüzün de görmesi lazım.
Vazifeli olduğum dönemde artık biz emekliyiz. Emektar bir insanım. Elhamdülillah yaz döneminde de ben kış, bahar iki dönem 45 yıllık bir vazife hayatımız dolayısıyla Ramazanları değişik mevsimlerde yaşadık. Ev ile iftarı camide yapıyorum. Camide akşam namazını kılıyorum. Oradan çıkıp tekrar evime geliyorum. Fakat ilginç bir durum var. Birçok kereler bunu müşahede ettim. Ve inanın ciddi manada etkilendim. Hala da tesiri altındayım. Camiden dönüşte eve geliyorum iftar etmek için. Evde biliyorum ki bizim hanım sofrayı hazırlamış, çorbayı koymuş. Bizi bekliyor. Ve ben eve varınca çorbanın kaynadığını biliyorum, yiyeceğim. Fakat işin ilginç bir tarafı var. Çöp sepetlerinin başında bekleyen kediler var. Şimdi tabii iftar sonrası artan yiyeceklerin veya bir kısmını çöp sepetlerine veyahut da çöp konteynerlerini koyacaklarını bilen kediler oraya gelip bekliyorlar. Bir umut muhterem kardeşlerim. Allahu Teala yani diyelim ki şöyle düşünebilirsiniz, biliyor musunuz? Mesela Afrika'da her gün oruç tutan insanlar var. Çok ilginç değil mi? Yani onlar biz iftar ettiğimiz zaman eve geldiğimizde yiyecek bir şeylerimizin olduğunu biliyoruz. Ve bunun Ramazan'ın sanki yani bir ay tutacağımızı da biliyoruz. Ama aç bir ülkede yaşayan insanların bir kısmının inanın onların yiyecek şeyleri çok az. Hatta şöyle söylemek lazım gelirse, Afrika'da su kuyusu açan bir kardeşimizi dinlemiştim ben. Şöyle söylüyordu. Milat dedikleri bir ot tohumunu topluyorlar. Evet. O ot tohumu diyelim ki bizim buğday gibi hani böyle. Onun de çorbasıdır, başka bir şeydir. Bir şekilde o ot tohumunu bulurlarsa tabii. Yani hele hele iki tane keçisi varsa bir de ister efendim diyelim ki hani böyle çamurlu olsun, isterse çamursuz fark etmez. İçecek bir su varsa zengindir. Yani bu insan işi iyidir yani bir bakıma.
Ama bir de ne var diyeceksiniz? İşin bir başka boyutu daha var. Yemediğini çöpe atan ve çöpe attığı için malzemelerin bir kısmını yani diyelim ki dünyanın birçok yerdeki insanları besleyecek derecede şey de var. Bir ifade söyleyeyim. Serpme kahvaltı diye bir kültür türedi. Yani serpme kahvaltı. Şimdi nedir diyeceksiniz serpme kahvaltı? İşte 10-15 çeşit galiba herhalde bir yiyecek. Acaba bunların tamamı yeniyor mu? Acaba yenmeyenler ne oluyor gibi bir soru, değil mi? Serpme kahvaltı da eğer bunlar yenmiyorsa, yenmeyenler de çöpe atılıyorsa bilin ki müthiş bir israf var. Dünyanın öbür ucunda açlıktan kıvrım kıvrım kıvranan insanların da varlığı göz önünde bulundurulduğunda biz de kendi kendimizi oturup akşam iftar ederken, iftar ettikten sonra elhamdülillah falan diye böyle de çok rahat bir şekilde yani diyelim ki kahvemizi veya çayımızı yudumlarken böyle rahat bir pozisyonda oluyorsak ciddi bir problemimiz var demektir. Oruç tutmanın, İslami bir hayat yaşamanın sevgili kardeşlerim, kendi açımızdan olduğu kadar kendi dışımızdaki insanlar için de evet önemli bir tarafı var. Ayet-i kerimelerde küntüm hayra ümmetin uhrucet nâse te'muruna bil ma'ruf diyor ayet-i kerime. İnsanlar içerisinden hayırlı olan insanların, hatta İslami hayatı olanların insanlar seçilmiş insanlardır insanlar. Bu insanlar. Ama bunların bir başka vasfının olması gerekiyor. Ne o? İyilikleri tavsiye edecek, özendirecek, benimsetecek. Kötülükleri de mani olmak için gayret sarf edecek. Bir misal söyleyeyim. Şu Ramazan ayında tüketim ekonomisi diye bir ifade var, kültür var daha Türkçesi. Üzerimizdeki elbise eskimiyor ama biz yenisini alıyoruz. Eskisini ne yapıyoruz diyeceksiniz. Eskisi gardıropta duruyor. Veya onu çöpe atıyorsak bir yanlışlık yapıyoruzdur. Alıp geldiğimiz yemeği, yemeklik olan bir şeyi eğer onu yemiyor da çöpe atıyorsak iş başka türlüdür. Evdeki hanımlarımızın bir kısmı maharetlidir. Bizimki de öyledir, Allah razı olsun. Eğer bir yemeği bitiremediysek onu alır, kor ve onu diyelim ki başka bir şeyde kullanır. Bir psikolog bir kardeşimiz var. O psikolog kardeşimiz bir gün sabahleyin çorba pişirmiş. İki tane de evladı var, çocukları da var. Çocuklarından, işlerinden bir tanesi soruyor. Anne diyor, bu ne çorbası?
Hani böyle latife yapar gibi. Çünkü çorbanın içerisinde bir gün önceden <laughs> yenmeyen ne kadar artık varsa hepsini koymuş. Bak bu müthiş bir olay muhterem kardeşler. Yani yemediğimizi israf atmaktan ziyade değerlendirmek var ya, işte bu tüketim ekonomisini içerisinde olmamak demektir. Bizim insanımız, İslami tavır içerisinde olan insanlarımız böyle olandır. Dünyanın öbür ucunda Myanmar'da açlıktan kıvranan insanlara yardım edemeyebiliriz. Ona imkanımız, fırsatımız yetmiyor olabilir. Ama ve lakin yiyemediklerimizi atmaktan ziyade onları değerlendirmek de işin başka bir tarafıdır. İsraf kelimesinin etimolojik tahlilini yaparken ne israftır ne israf değildir diye sorulduğunda ben şöyle bir tarifi çok daha güzel buluyorum. Bir şey ihtiyaçsa israf değildir. Hele hele onu gücümüz yetiyorsa asla değildir. Ama gücümüz yetmediği halde zorluyorsak işte bu israftır. Ayrıyeten bir şey daha var. Efendim gücümüz yetiyor, alıyoruz, koyuyoruz önümüze ve o koyduğumuz şeyi tüketmiyoruz. Zengin bir ağabeyimiz var. Zaman zaman onunla yolculuk yaptık. Umre'ye gittik. Beraber arkadaşlığımızı yaptık. Gerçekten hali vakti müsait bir insan. İnanın onunla tabii yolculuk yaparken beraber yemek de yedik. Şimdi lokantada yemek yiyoruz diyelim. Birlikte yemek yiyoruz. Umre'de de beraber gittik çünkü onu yaşadım. Diyelim ki ekmek alıyorum. Onun bir parçasını yedim. Geri kalanı mutlaka yememi istiyor. Neden? İsraf etmemek. Zenginlik işte bu muhterem kardeşlerim. Yani zenginlik gösteriş meraklısı olmak değil. Yani gereksiz hareket etmemek demektir. Aslında gönül zenginliği dediğimiz bir tabir var. O da nedir diyeceksiniz. Sahip olduğumuz şeylerin farkına varmaktır. Eğer bazı şeyleri sahip oluyorsak ve hala kendimizi böyle zayıf görüyorsak, yokluk gibi içerisinde gibi görüyorsak işte bu başka bir şeydir. Ramazan ayında, Ramazan ayının içerisinde imanlarımızı, inançlarımızı besleyebiliriz, güçlendirebiliriz. Ramazan'dan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Peygamber Efendimiz ve sahabe-i kiram için şöyle bir söz söylenirse o doğrudur. Onlar başladıkları frekansta hayatlarını bitirdiler. Coşku ile bitirdiler demeye getirirler bunu. Neden bunu böyle yapıyorlar? Çünkü onlar Kur'an-ı Kerim'in gölgesinde yaşamaya becermişler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle birlikte örnek model insan olarak onu görmüşler. Ondan etkilenmişler ve yaşamışlar.
Maddi ve manevi yönleri ne olursa olsun o insanların örnek alınmasının sebebi de budur. Bugün içinde yaşamış olduğumuz toplum diliminde, zamanında biz de kendimiz de kendi çapımızda örnek insan olabiliriz muhterem kardeşlerim. Çevremize, ailemize, yakınlarımıza evet bu örnekliliği çok rahatlıkla gösterebiliriz. Ama bunun için neye ihtiyacımız var diyeceksiniz. O sahih bilgi, o sahih bilginin temelinde Kur'an-ı Kerim ama sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Son söz olarak şunu buraya eklemiş olalım muhterem kardeşlerim. Ramazan ayında birçok kardeşimiz Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Ne kadar güzel bir şey. Sevabına bunu yapıyorlar. O da güzel bir şey. Ama bir şey daha ilave edin. Ne olur? Hiç olmazsa namazlarda okuduğunuz, ezbere bildiğiniz sureler var ya, Fatiha'dır, işte Kureyş'ten aşağı olan sureleri, bu surelerin böyle bir defa değil. Mesela diyelim ki Fatiha, inanın sadece Elhamdülillahi Rabbil Alemin ne diyor diye manasını öğrenin ve bunu tekrarlayın. Virt edinin. Gelip gittiğiniz yerde söyleyin. Acaba Rabbimiz burada ne diyor, ne demek istiyor diye zorlayın kendinizi. Virt edin. Sahabe-i kiramın aslında Kur'an okuması modeli böyleydi. Hazreti Ömer radıyallahu anh sadece Bakara suresini 8 senede ezberlediğini bizim kaynaklarımız zikrediyorlar. Peki nasıl oluyor bu diyeceksiniz. Lafzını ezberliyor. Sonra bu surenin ne dediğini anlıyor. Ama ne demek istediğini de anlıyor. Anlamak için gayret sarf ediyor. Kur'an-ı Kerim'in lafzı bir defa ama manası birden fazla olduğu muhakkaktır. Onun için bu Ramazan ayını, iklimini değerlendirelim. Muhterem kardeşlerim, bu rahmet ayıdır. Bu rahmet ayından ıslanalım. Bu ıslaklığımız daha Türkçesi aldığımız su, hani böyle kurak mevsimlerin sonunda yağmur yağar da barajlarımız dolar ya. Biz de barajlarımızı dolduralım. 11 ay yetecek bir enerjiyi depo edelim. Mümkün mü? Mümkün. Ama bunu satıhta ve yüzeysel bir İslam'ı anlayışla olmayacağı da muhakkaktır. Ne edelim? Bu fırsatları ganimet olarak anlayalım ve değerlendirelim. Başka bir sohbetimizde yeniden sizlerle birlikte oluncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olun aziz izleyicilerim.